İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar matematik dersindeyiz. Karadeniz ekmekleri diyor. Aslında buradaki konu zihinden çıkarma işlemi yapabilmek üzerinde duruyor. Onu gösteriyor bize. Hemen başlıyoruz. Fırındaki usta ve çırak kalan ekmeklerin sayısını hesaplıyor. kırk tane Trabzon ekmeğinden on tanesi satıldı diyor. otuz tane mısır ekmeğinden de yirmi tanesi satıldı diyor. Evet, Umut ve Özge'nin zihinden işlem yaparak kalan mısır e, ekmeği sayısını bulmakta fırıncıya yardım ediyorlar diyor. Umut fırında kaç tane mısır ekmeği kalmış zihinden bulabilir misin diyor. Um, köpek diyor ki burada Umut zihinden nasıl hesaplayacak acaba? Yani parmaklarını kullanmadan ya da kalem kullanmadan nasıl yapacak bunu diyor. Çok kolay diyor. üç onluktan iki onluğu çıkarırım, bir onluk kalır diyor. bir onluk da ondur diyor. Yani otuzdan yirmiyi çıkarırsak ne yapacağız? Aslında üç tane onluktan iki tane onluğu çıkarırsak bir onluk kalır. Yani on tane ekmek kalmıştır diyebiliriz. Bunu biraz zihninizde canlandırarak yapmanız gerekiyor. Bir de böyle hesaplayarak, yani onluk olarak düşünerek. Ben otuzdan iki defa on çıkararak buldum diyor. Bu da farklı bir metot. Bir otuzdan geriye doğru onar onar sayarak iki defa onar onar saydığım zaman da ben on taneyi bulmuş olurum. Bunu da yapabilirsiniz. Aa, ne kadar kolay buldular diyor. Çıkarma işlemini siz zihinden nasıl yapardınız tartışınız diyor. Farklı bir yöntemde de yapabilirsiniz. Üzerine sayma, geriye doğru sayma da bu yöntemlerdendir. kırk tane Trabzon ekmeğinden on tanesi satıldı diyor. Siz de fırında kalan Trabzon ekmeği sayısını zihinden e, bularak fırıncıya e, yardım ediniz diyor. kırktan onu çıkarırsam otuz kalır. E, peki nasıl yaptım? on, bir ne yaptım? kırktan geriye doğru on sayınca otuz olduğunu bulmuş oldum. Onu çıkarmış oldum aynı zamanda. Sonra aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız diye nasıl yaptığınızı anlatınız diyor. kırktan elliden kırkı çıkaracağım. Sayıyorum geriye doğru. elli idi zaten. dört tanesini sayarak çıkaracağım. kırk, otuz, yirmi, on. altmıştan yirmiyi çıkaracağım. elli, kırk. doksandan otuzu çıkaracağım. doksan, seksen, yetmiş, altmış şeklinde yapabilirim. Burada öğrendik mi kısmı var. Oraya geldik. Otobüste kırk yolcunun yirmi tanesi durakta iniyor. Otobüste kalan yolcu sayını zihinden bulunuz. Yani iki tane onluğu çıkaracağım. kırktan on çıkarırsam otuz, on daha çıkarırsam yirmi kalır. Sepette seksen yumurtadan yirmi tanesi kırıldı. Sepette kalan yumurta sayını zihinden bulunuz diyor. seksenden yirmi geriye sayarsam on saydım yetmiş, on daha çıkarırsam ne yapar? E, altmış kalır. Böylelikle sepette altmış tane yumurta kaldığını bulmuş olurum.
Şimdi diğer soruya geldik. Aşağıdaki sayıların farkını zihinden bulunuz, sonucuyla da eşleştiriniz diyor. Ee, elliden otuz çıkarırsam yirmi kalır. Geriye doğru yine sayıyorum. kırktan on çıkarırsam otuz kalır. elli, altmıştan elli çıkarırsam on kalır. yetmişten elli çıkarırsam yirmi. doksandan seksen çıkarırsam on. elliden de yirmi çıkarırsam otuz. Geriye sayma yöntemiyle yapabiliriz. Böylelikle bu ünitemizi bitirmiş oluyoruz. Ünitenin değerlendirmesini yapıp cevap anahtarı da kitabımızın arkasında, oradan bakabiliriz. İyi günler diliyorum.